Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi gelecek hafta ekranlara dönecek mi? Diziye iki yeni oyuncu geliyor. Öncelikle deprem felaketi nedeniyle ara verilen dizi yayınlarının önümüzdeki hafta başlaması planlanıyor. Dizi setleri yüz yılın en sarsıcı deprem felaketinin ardından ara verdikleri çekimlerine bu hafta başlamıştı. Geçen hafta yayın olmadığı için birçok dizinin şu anda bir stok bölümü oluştu. Bazı dizilerin ise geçen hafta bölüm çekimleri yarım kalmıştı. Bu hafta kalan çekimler de tamamlandı. Yalı Çapkını dizisinin Pelin sahneleri de elimize ulaştı. Pelin'in sahildeki sahnelerine yer verildi. Şu anda özel kanalların önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren dizi yayınına başlaması planlanıyor. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü de merakla bekleniyor. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünün haftaya ekranlara gelip gelmeyeceği yarın belli olacak. O G M Pictures imzalı dizinin son bölümünde Seyran'ın Pelin'i yalıdan kovması büyük ses getirmişti. Yeni bölümde Seyran Pelin'le yüzleşecek. Bu arada Yalı'daki dengeler değişecek. Dizinin ekibine iki değerli oyuncu daha katılacak. Cenan Çamyurdu ile Uğur Demir Pehlivan fenomen dizide seyirci karşısına çıkacak. Deprem felaketinde tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.